Ha adam.
Beyler bir gün bir Fransız, bir Türk, bir de
Bir de Temel.
Tamam.
ay dur, bir Fransız, bir Alman, bir de Temel, bir de Temel uçağa binmişler, tamam mı?
Odun tükürüyorum buraya. Giremiyorum.
Uçağa pardon, uçağa değil. Bir gün oturuyorlarmış parkta. Bunlar vampirmiş.
<laughs> Abi arabada barbekü yanıyor.
Aradan bir zaman aradan zaman geçmiş.
Oy! Oğlum ben doldum. Ben o bu oğlum bu adam ne yaptı lan?
Fransız vampir
Su içip geliyorum. Ama şey, su içiyorum. Yemek yiyip geliyorum. Su içeyim.
aradan zaman geçmiş.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Fransız vampir demiş ki ben kalkıyorum. Bize birazdan gelirim. Daha sonra Fransız vampir gelmiş. Ağzı burnu kan içinde. Demişler ne yaptın? Fransız vampir de oturdukları parkın aşağısındaki yolu göstererek demiş ki şu yolu gördünüz mü? Gördük demiş. Tamam. Yolun yanındaki ağacı gördünüz mü demiş. Gördük demiş. Ona dayanan adamı gördünüz mü? Gördük demiş. Ben onun kanını içtim demiş. Bunlar da tamam demiş. Aradan bir zaman geçmiş. Alman vampir gitmiş. Alman vampiri de bir süre sonra ağzı burnu kan içine gelmiş. Alman vampire sormuşlar. Ne yaptın, kime içtin? Alman vampir demiş ki şuradaki evi gördünüz mü? Gördük. Evin parkında, evin bahçesini gördünüz mü? Bahçedeki çardağı gördünüz mü? Gördük. Çardakta oturan kadını gördünüz mü? Gördük. Heh, işte ben onun kanını içtim demiş. Abi sonra Temel gitmiş. Temel de bir süre sonra ağzı burnu değil her yeri kan içine gelmiş. Temel'e merakla sormuşlar ne yaptın? Temel demiş ki şuradaki parkı gördünüz mü? Gördük demiş. Parkın en ucundaki bankı gördünüz mü demiş. Gördük demiş. Bankın üstünde yatan sikik kalkık adamı gördünüz mü demiş. Gördük demiş. Temel de demiş ki "Heh, ben onu görmedim."
Hı.